Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Philips'in filtre kahve makinesinin kutu açılımını yapacağım. Şöyle yakınlaştırayım. Üzerinde garanti belgesi bulunmakta. Şöyle göstereyim şu kısımda. İlk kutuyu açtığımızda kutunun korumalı için kartonlarını çıkartalım. Ve şimdi makinamıza geçelim. Tek parça halinde çıkmaktadır. Bu. Kutunun içerisinde kullanma kılavuzu bulunmaktadır. Demlikteki korumalığını sökelim. Şöyle göstereyim. Demleme aparatının üzerinde 10 büyük fincan, 10 küçük fincan kahve demleyebileceğimiz gösterge bulunmaktadır. Şöyle yerleştirelim. Açma kapama düğmesi. İç haznesine geçelim. İç haznesinde kahve konulacak hazne bulunmakta ve kahve ölçeği bulunmakta. Şöyle göstereyim. Kaç fincan demlemek isterseniz su haznesi iç kısımdadır. Şöyle göstereyim. Fincan ölçekleri burada gösterilmektedir. Ürün içeriği bu kadardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.